Feyzi Halıcı. Misis Miniver. O ki yollar yeşildi geçtiğimiz, turunç turunç dudağların ardı, aşikar gün gibi güzelliği bir Misis Miniver vardı. Akşam saatleri bahçeler ıssız, güllü evi nasıl hatırlamazsınız? Pancur önünde yarı baygın, yarı kız bir Misis Miniver vardı. Oydu dinlediğim masal satır satır, aynalardan salkım salkım tüten ıtır. Hala o gül yadımda, o minyatür bir Misis Miniver vardı. Yıllar yılı değişmez kaderim benim. Olmuşum aşkla sarhoş, perçin perçinim. Orada canım, miniverim, güvercinim bir Misis Miniver vardı.